Babatorik.
Merhabalar sevgili tenis severler. A T P Monte Carlo'da sürpriz bir maçta karşınızdayım. Kei Nishikori, Tomas Berdych ile oynayacak. Ee, Nishikori buraya gayet güzel geldi. Yani kendisi normalde iyi bir sert kort oyuncusu. Ama toprak kortta da bu turnuvada yendiği isimlere baktığımızda öncelikle e, Ramos Vinolas'ı yendiğini görüyoruz. Ki Ramos geçen hafta Casablanca'da final görmüş bir oyuncu. İyi bir toprak kort oyuncusu. Onu çok rahat bir şekilde geçti ilk turda. Sonrasında da ikinci turu da acayip rahat geçti iki sette. Berdych için bence zorlayıcı olabilecek bir oyuncu ki bu turda, pardon bir önceki turda Berdych bir hayli zorlandı. Özellikle ilk sette yedi altı ile zar zor almıştı. Sonrasında tabii maç koptu. Ama Nishikori bu kadar kolay kopacak bir oyuncu değil. Berdych'i bugün bir hayli zorlamasını bekliyorum. Ee, bahis alacak olanlar için ise baktığımızda Nishikori'ye üç buçuk handikap açılmış. Nishikori artı üç buçuk tercih edilebilir. Sürpriz olarak da bu maçta Kei Nishikori'yi e, tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü e, Berdych çok istikrarsız bir oyuncu zaten. Yani sert kort da olsa, toprak kort da olsa fark etmiyor. Her türlü istikrarsız. E, sene, bu sene de pek iyi başlayamadı. Yani sezon boyunca nasıl gider bundan sonra bilmiyorum ama e, toprak kortun ilk turnuvasında şu anda bir geçiş döneminde sonuçta. Burada bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle Nishikori denenebilir. Berdych gözüktüğü kadar açık ara favori değil bu maçta. Herkese bol şanslar ve iyi seyirler diliyorum.
Babatorik.